Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Cardano bir nokta bin iki yüz beş proje, yedi nokta seksen üç milyon yerel token, altmış bir nokta sekiz milyon işlem ve büyük yükseltme yolda. Ada Cardano ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bir sonraki Ada Cardano haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Cardano haftalık raporuna göre, Cardano'da yaklaşık yüz on yedi proje başlatıldı ve bin iki yüz beş proje ağ üzerinde inşa edildi. Haftalık rapor ayrıca, Plutus ekibinin Plutus hata ayıklayıcı geliştirme ve komut dosyası kapasitesi artışı üzerinde çalıştığı söylendiğinden, akıllı sözleşmelerle ilgili bazı güncellemeleri de kaydetti. Cardano, A D A, bazı ilginç başarıları ve çığır açan gelişmeleri vurgulayan haftalık raporunu paylaştı. Rapora göre, ağ üzerinde inşa edilen bin iki yüz beş proje ile Cardano'da yaklaşık yüz on yedi proje başlatıldı. yedi nokta seksen üç milyon yerel token ve yetmiş bin otuz dokuz token politikası kaydetti. Ayrıca yedi yüz altmış iki Plutus ve iki B T olmak üzere beş bin sekiz yüz elli yedi Plutus B T vardı. Rapora göre dönem içinde ağ üzerinde yaklaşık altmış bir virgül sekiz milyon işlem gerçekleştirildi. Çeşitli ekiplerden güncellemeler. Haftanın en önemli olaylarından biri, eşler arası P iki P kodun düzeltilmesiydi. Ağ oluşturma ekibi ayrıca Eclipse kaçırma tasarım aşamasını da tamamladı. Bunun, Ouroboros Genesis protokol işlevselliği için önemli bir gelişme olduğuna dikkat etmek önemlidir. Uygulamasına da başlandı. Son olarak, ağ ekibi, Cardano düğümü ana şubesiyle entegrasyon için güncellenmiş bir dizi ağ paketi başlattı. Defter ekibi ayrıca Cardano tabanlı ve Ouroboros ağ havuzlarındaki çoklu değişikliklerin entegre edilmesini de sağladı. Bu, uygun sürüm oluşturmayı desteklemek için genel muhasebe serileştirme kitaplıklarında yapılan değişiklikleri ve genel muhasebe durumunun yeni bir yönetişim sistemine geçişine izin veren Konya Genel Muhasebe Dönemi desteğini içeriyordu. Ayrıca teknik borç üzerinde çalışarak dokümantasyon ve test altyapısının iyileştirilmesini sağladılar. Konsensüs ekibi ise U T K O H D için sistem düzeyinde kıyaslama sonuçlarını ciddi bir analize tabi tuttu ve önemli bir performans gerilemesi gözlemledi. Analize göre genel muhasebe anlık görüntüleri çok yüksekti. Bu nedenle daha gerçekçi bir anlık görüntü alma politikasına dayalı başka bir kıyaslama kontrolü talep edildi. Ekip, hafta boyunca mevcut tasarımda dahil olmak üzere Genesis gelişimini tartıştı. Yineleyicilerle ilgili bir test hatası ekip tarafından düzeltildi. Bu dokümantasyon iyileştirmeleri, birim ve regresyon testleri yazmak için güncellenmiş bir çerçeve ve kayık sayaç örneklerinde hata ayıklama olasılığı ile sonuçlandı.
Akıllı sözleşme, cüzdan ve hizmetler ile Basho ölçeklendirme hakkında Cardano güncellemesi. Haftalık rapor ayrıca, Plutus ekibinin Plutus hata ayıklayıcı geliştirme ve komut dosyası kapasitesi artışı üzerinde çalıştığı söylendiğinden, akıllı sözleşmelerle ilgili bazı güncellemeleri de kaydetti. Ayrıca Marconi için bir indeks oluşturucu oluşturmaya devam ettiler ve bazı teknik borçları ele aldılar. Bu yapılırken Marlove ekibi de bazı çalışmalar yaptı. Onlar, Marlove ekibi, zaman aşımına uğramış geçerlilik aralığı hesaplaması, geliştirilmiş program adları ve komut satırı seçenekleri için bazı düzeltme ve birim testleri yürüttüler ve Marlove Explorer'da Marlove sözleşmelerinin ilk kısmı dizinini uyguladılar. Ayrıca protokole özellik tabanlı ve entegrasyon testleri eklediler, bazı Marlove senkronizasyon sorunlarını düzelttiler ve yeni sorgu testleri eklediler. Basho ölçeklendirmesiyle Mithril ekibi, ağlarının kesintisiz sabit güncellemelerinin uygulanmasını tamamlamaya çalıştı. Haftadaki çalışmaları, Mithril sertifika zincirindeki jenerik veri türlerinin tasarlanmasını ve onaylanmasını içeriyordu. Cüzdanlar ve hizmetler açısından Daedalus ekibi, Defter J S paketi üzerinde çalıştı. Bu, donanım cüzdanları için verimli destek sağlamak içindi. Ayrıca Lace masaüstü geliştirme çalışmaları devam etmektedir. Yerel düğüm kullanıcı arabirimi özellikleri iyileştiriliyor ve ekip, bir D A P bağlayıcısı içinde cüzdan otomatik bağlantısı için kavram kanıtını tamamladı. Ayrıca Lace hafif cüzdan platformu da güncellendi. Adrestia ekibi, çoklu imza özelliğini Cardano cüzdanındaki delegasyon işleviyle genişletmek için çalışıyor. Ayrıca Cardano S S D üretim sürümü için hazırlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Ada Cardano haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.